Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seçimlerde hüsran yaşadıklarını itiraf eden H D P eş genel başkanları Mithat Sancar ve Pervin Buldan, kongrede görevlerini devredeceklerini açıkladı. Cumhur İttifakı ve Başkan Erdoğan'a karşı hezimet yaşayan H D P'nin önemli isimlerinden sürpriz bir karar geldi. İYİ Parti ve C H P'nin ardından Kandil'in siyasi uzantısı H D P'de kurultay sürecine girdi. H D P'nin eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar, terör örgütü P K K'ya yakınlığıyla bilinen Medya Haber'de seçim süreci hakkında itiraflarda bulundu. H D P eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar, katıldıkları programda, partinin önümüzdeki aylarda düzenlenecek kongresinde yeniden aday olmayacaklarını duyurdu. Pervin Buldan seçimlere ilişkin, kampanya sürecini çok iyi yönetemediğimizi tespit ettik. Bizim dışımızdaki çevrelere gidemedik, büyüyemedik. Farklı kesimleri içimize alma konusunda eksiklik yaşadık, ifadelerini kullandı. Sancar ise, Yeşil Sol Parti olarak istediğimiz oy oranlarına ulaşamadık. O açıdan kendimizi başarısız, dedi.